Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle satranç oynayacağım. O zaman başlıyorum. İlk beyazlar baş.
Hadi bakalım arkadaşlar, kim kazanacak?
Beni tutun.
Ben kazanacağım tabii ki de.
Kuralları anlatıyorum. Piyonlar ilk iki adım gidiyor. Sonra düz gidiyor. Geriye gidemiyor, çapraz gidemiyor. Yenerken çapraz gidiyor. Bir de iki piyon mesela siyah burada, beyaz da burada. Böyle yenebiliyorlar. Kale düz gidiyor. Hatta buraya oraya gidebiliyor. Bunu yenmeyeceğiz asıl. Bunu yendirmeyeceğiz.
Hadi bakalım oyna.
Şu istediği kadar gidebiliyor. Bu da çapraz.
Ben kazanacağım kızım. Bu eli sana vermeyeceğim ben.
Niye ben oynamak istemiyorum? Niye benden başladın ya?
Hmm, sıra bende. Ben de bunu oynarım arkadaşlar. Hmm.
Oynadı. Şunu da düzelt. Ben mi düzelteyim be? Şimdi başlıyorum. Oynamıştın sen. Oynadım.
Bunu oynuyorum arkadaşlar.
Ben ilk korumalarımı yapayım.
Hmm. Ben kazanacağım.
<laughs> Oyna.
Hmm.
Hmm.
Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Getir kocacığım.
Para getir.
Para getir.
<laughs>
Altın getir. Ya. Atımı oynayacağım. Bir dıgıdık, iki dıgıdık,
Üstünden geçemezsin anneciğim.
dört dıgıdık.
Hmm, at değil mi o? Atla geçebilirsin.
Evet. Bir dıgıdık, iki dıgıdık, dört dıgıdık.
Evet, şimdi ben de. Asrın'ı öyle bir yeneceğim ki ağlayacak bu sefer.
Sefer ağlamayacağım. Hadi. Oynadım. Para getir. Altın getir.
Beni tutun arkadaşlar. Bu el benim, vermeyeceğim.
Oo, şöyle yenecektim de orada piyon duruyor. Bunu koydum.
Hı hı. Tabii ki de bu.
Tabii ki de bu. Bu benim
Hmm. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel gel. Evet, sıra ben.
film oynadım.
Hmm. Hmm.
Boom.
Hmm. Geri çekeceğim.
<laughs> Geri kaçtı. <laughs> Korktu. Bunu oynarız.
Korktuğum için değil canım. Düz iyi.
Wow.
Ve
Şimdi sıra sende. Hmm. Hmm. Uyanık tilki. Hı hı. Bunu oynadım. Tipe bak. Ayazda mı kaldın kızım?
şuraya gelsem mi? Evet canım. Şöyle gitsem.
Hadi bakalım. Çok düşünüyorsun.
Düşünmek zorundayım tabii. Bunu oraya götüremem. Çapraz yer. Oo.
Wow, güzel oldu. <gasps> İnanmıyorum.
Oo. Bir dık dık, iki dık dık. Döndü gıdık. Buraya geleceğim. Sonra bir dık dık, iki dık dık, dön.
Hı hı.
Hadi hadi.
Evet.
Tamam. Bir dık dık, iki dık dık, dön dık dık. Dur. Ya <laughs> unuttum.
<laughs> Taş gitti.
Taş gitmedi canım, taş gitmedi.
Hı hı. Hı hı.
Kuruyacağım canım kendime. Bence bunu geriye çek.
Ben ne yapabilirim sizce?
Bence şunu geriye çek.
Hadi yorum yapın bana. Evet, ben de çekeyim geriye. Çektim.
Hmm, uyan.
Hadi bakalım. Uyanık tilki. Hemen şunu alalım. Ay, nefesler tutuldu. Wow. Hmm. Yapsak.
Para getir hadi. Getir. Yok. Kale yer beni.
Yes. Yenerim tabii. Uh-oh. Bak. Dıgıdık. <laughs> Ay, çok zevkli seni yenmek. Kıyamam sana. Kıyamam. Bunu ben alayım da. Wow. Diktik onu diktik.
Al.
Evet. Güm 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 güm. Bunu oynayalım böyle ya.
Sağ ol. Çünkü burada şey beklediği için.
Hmm.
Yenmedim.
Böyle geleyim ben. Bunu bıt yapayım. Onu ver bana. Arkadaşlar bitti.
Dur, dur. Hayır, hayır.
Hayır bitti ama.
Hayır artık, hayır.
Ya.
Oynadım, onu geri çektim, oynadım. Aa, bu burada değil, şurayı, tamam.
Aa, mızıkçılığın kitabını yazdı.
<laughs>
Ben onu oynayacaktım. Bittiydi.
Bana ne?
Sen oyun bozancılık yaptın.
Allah'tan bunu oynamadım.
Hı hı hı.
Yok. Önermesini yemek için bunu yaptım. Ye. Ben de şuraya gelmezsem, seni cartlamazsam. Hı. Hı.
Hı hı.
Allah'tan
Ben şu taşımı alayım buraya oynayayım.
ben de şöyle geleyim. <laughs> Benim çok az taşım kaldı. Çok basitsin anne.
İyi oldu. Çok iyi oldu hem de. Oh olsun. Gel gel.
Gelmeyeceğim. Başka seçeneğim var tabii ki de.
Hı.
Ben buraya geçtiğim için orada değiştirebilirim kaleyle. Ver onu bana şimdi.
Hayır, değiştirmiyorsun.
Kalemi koy. Öyle oluyor. Piyon oraya geçtiği zaman kale oluyor değil mi arkadaşlar? Hmm, benim vezirimi koy oraya.
Hayır, kale demiştim Deniz.
Kalemiz yok. O yüzden ikincisi vezir geliyor.
At hayır at ya.
Yanına, yanına.
Benim vezirim yok.
E sen de geçersen piyonunu senin de olacak.
Ben nasıl geçeyim ya?
Geçersin.
Gitmeyeceğim.
Hı. Hmm. Hemen şu kaleyi vuralım da. Bit yapsın.
Yap.
Hı.
Ya ama benim piyonum çok az kaldı. Nasıl yapacağım?
Evet. Seni vura vura cortlatacağım.
Hadi.
Ay bu değil.
Ben oynayacaktım. Teşekkür ederim. <laughs> Ben düz gidemem, ben düz gidemem, ben düz gidemem. Para getir. Altın getir. Eşek kocacığım. Fil geçerse oluyor mu?
Hı hı.
Ha?
Hı hı.
Ya olsun ama. Boşuna mı geçtim? Ya of. Kendi tarafına aldım. Ya benim taşlarım azaldı.
Hı hı.
Piyonumu mecburen buraya çekeceğim. Ama fil...
Üç taşı kaldı arkadaşlar. İki tane piyon, bir tane.
Ya of ya.
Onu mu oynadın? Ben de şu piyonu vurmam lazım bununla.
Ya iki taşım var. Nasıl oynayayım ya? Ben hep bunu oynayacağım.
O zaman kaybettiğini kabul ediyorsan oyunu oyunu bitirelim.
Hayır.
Oyunu bitirelim mi? K- kabul mü?
Hayır.
Ama ben kazandım.
Kazanmadın daha. Bunu mu yendin?
Ay hadi tamam yap hadi.
Yaptım ya, geriye çektim.
Ha, geriye çektin. Okey, ben de hemen şunu şöyle alayım. Cup yapayım şöyle. Hmm. Oynadın mı?
Oynadım.
Yok oynamadın. Hadi oyna.
Ya buradaydı, buraya oynadım.
Ha öyle mi? Tamamdır. O zaman benim yerime şunu yapabilir misin anneciğim? Hmm. Bu.
Beni illa zorlayacaksın ya. Of ya. Yok. <laughs> Ya of ya. Çok yeniyor ya.
Bence pes et ya.
Hayır etmeyeceğim.
Of Asrın Gözde ya.
Al yengem. Bir tane piyonum vardı, onu da şey yap.
Orada. Evet tabii ki de hemen. Tek şeyle Asrın su koyuverdi arkadaşlar. Yani bu oyun değil mi?
Hadi oyna, oyna, oyna.
Oyunda kazanmak da var, kaybetmek.
Da. Peki.
Bitti bak.
Ya of ya.
Güm.
Tebrik ederim annemle. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.